Muhammed Bey, bu dokuzuncu düzenlenecek olan etkinliğiniz hakkında neler söyleyeceksiniz?
Merhaba, hoş geldiniz diyeyim. Teşekkür ederim aynı zamanda. İsmim Muhammed Sancaktar, Laleli Sanayici İş İnsanları'nın Başkan Vekiliyim. Ve bu dokuzuncu düzenlenecek festival komisyon başkanıyım. Biz biliyorsunuz her zaman belirttiğimiz gibi dünyanın en büyük açık hava alışveriş merkezi olan Laleli, farklı sektörleri barındıran Laleli bölgesine Laleli'nin imajını daha da yukarılara taşımak, bilinirliğini daha da artırmak için aynı zamanda da sektörümüze bir canlı, daha fazla canlı getirebilmek için burada bulunan e, esnaflarımızın bir şey nebze işlerini artırabilmesi için festivali düzenliyoruz. Bu sene de dokuzuncu sekiz Ağustos'ta başlayıp yapacağız. Çok farklı aktivitelerimiz var. Aktivitelerimiz bir tanesi, en önemlisi eski divan yolu dediğimiz e, teyyare evleri, şu anda bulunduğumuz mekanın önünde bir ana defilemiz olacak. E, üç gün boyunca da sürecek aktivitelerimiz bulunacak. E, Mesih Paşa Caddesi dediğimiz bir caddede üç gün boyunca açık fuar merkezine dönüştüreceğiz o caddeyi. Yaklaşık elli altmış tane standın olacağı bir alan olacak orada. Tabii bu alan içerisinde e, gün içerisinde defileler de yapmayı düşünüyoruz. E, katılacak kişilerle, esnaflarımızla görüştükten sonra e, farklı tiplemeler olacak. Günü üç gün boyunca da Laleli'ye daha fazla renk getirebilmek için, canlılığını artırabilmek için, sesini daha fazla duyurmak için e, tiplemeler olacak. Üç ayrı bölgede de konser alanı düzenleyeceğiz. D J performansı olacak. E, dediğim gibi e, farklı sürprizlerimiz de olacak. Trans kulelerimiz olacak. Tabii daha önce de yaptığımız festivallerden akabinde e, basın yansımaları çok değerli. Bu dönemde aynı şekilde olacağını biliyor ki ondan öncesinde bizim yapacağımız reklam anlaşmasıyla beraber hem yurt içinde hem de yurt dışında bunun farklı alanlarda reklamını e, bu festivali tanıtacağız. E, İstanbul'un çeşitli bölgelerine billboardlarda afişlerimizi asarak aynı şekilde özellikle çalıştığımız ülkelerde oranın basın ya da YouTuber dediğimiz ki bu zamanlarda özellikle gençler arasında ya da insanlar arasında fazla e, ilgi gören kişilerle anlaşıp bunun tanıtımını daha yukarılara çekmeyi düşünüyoruz. İnşallah e, bunları da becereceğiz. Çünkü ÖNER EVEZ diye bir e, duayenle de çalışıyoruz ki daha önce de festivalimizi Öner Bey'le gerçekleştirmiştik. Şimdiye kadar şükürler olsun hep başarılı olduk. Bu sene işte dediğimiz gibi hem bizim esnaflarımızla beraber aynı şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Ticaret Odası, Türkiye İhracatçılar Meclisi, İstanbul Tekstil Konfeksiyon İhracatçılar Birliği ve Hazır Giyim, e, aynı zamanda Sanayi Odası hepsi bizim yanımızda olacak. Beraber hareket edeceğiz ki festivali daha yukarılara çekebilmek için. İnşallah da başaracağız. Teşekkür ederim.
E, bu arada E, demiştiniz defile ve konserler. Defile e, etkinlik sürecinde kaç gün olacak? Konserlere gelecek isimler belli mi?
Şimdi defile, defile bir ana defilemiz olacak. O dediğimiz Divan Yolu, şu andaki Ordu Caddesi dediğimiz yerde yer alacak. O bir defiledir. Akşam üzeri olacak, o kadar. Ama standların arasında e, geniş bir cadde üzerine standlar kuracak. Orada defileler de yapılacak. Firmalar kendi ürünlerini, onlar dediğim gibi firma katılacak firmalarla görüştükten sonra tam karar vereceğiz. Orada defileler de düzenleyecekler. Konserlere de manken olarak, yani modelleri gösterecek mankenler olarak e, ünlü isimlerle anlaşacağız. Ama e, konserlerde no name'dir. D J performans ve no name vokalistler olacak.
Çok teşekkürler. E, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel bir etkinlik olacak.
Ayağınıza sağlık, geldiğiniz için teşekkür ederim İstanbul T V'ye. Size de şahsınızda teşekkür ederim. Alakanız devam etsin. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.